Türkiye Spor Toto 3. Lig 2. Grupta 18. hafta müsabakası için Silivri deplasmanına giden DÜZCESPOR ikinci yarının ilk maçında galibiyet parolasıyla sahaya çıktı. Silivri Stadyumunda oynanan maçı Giresun bölgesinden Halil Sayın yönetti. Galibiyet için sahaya çıkan DÜZCESPOR maçın ilk yarısında bir türlü galibiyet golünü bulamadı. Maçın ilk yarısında Silivrispor'da kendisini galibiyete taşıyacak gol olmayınca ilk yarı 0-0 sona erdi. Maçın ikinci yarısında ise 58. dakikada Şeyhmus Abdülkadir Aksu kırmızı kart gördü. Maçın 41. dakikasında 10 kişi mücadele eden kırmızı lacivertli takım maçta galibiyet golünü bir türlü bulamadı ve maç 0-0 sona erdi. Maç sık sık durduğu için maçın hakemi Halil Sayın maçı 7 dakika uzattı. Maçta bir diğer gelişme ise maçın uzatma dakikalarında tribünlerden sahaya atılan yabancı cisimler oldu. Yabancı cisimlerden bir tanesi de DÜZCESPOR Teknik Direktörü İskender Eroğlu'nun kafasına isabet etti. SİLİVRİSPOR deplasmanında alınan beraberliğin ardından puan tablosunda DÜZCESPOR 32 puana yükseldi ve lider Silivrispor'un hemen ardında ikinci sırada yer aldı. Lider SİLİVRİSPOR ise puanını 35'e yükseltti.